Hepinize merhabalar. Bugün kuru fasulye yapacağız. Hemen tarifine geçelim. Tenceremize bir orta boy soğan ince ince doğruyoruz ve yağını ekliyoruz. Bir tane sarımsağı ince kıyıp soğanın içine atıyoruz. Soğanlar pembeleşti. Artık içine 2 yemek kaşığı kadar salça koyalım ve kavuralım. Yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası koyuyorum ben. Bu aşamada içine kıymamızı da koyalım. Ben 400 gram kadar kullanıyorum. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Kıymam da çok güzel kavruldu. Şimdi artık akşamdan ıslayıp, sıcak suyla ıslayıp, sabah da güzelce haşladıktan sonra şöyle kabukları da hiç atmadı bu arada. Hemen içine boşaltıyorum. Şöyle bir ezmeden karıştıralım. Artık suyunu verelim. Sıcak su olsun mutlaka. Ben çaydanlığımda kaynattım güzelce. Bakalım, çok fazla da vermeyelim suyu. Üstüne çıkacak kadar yeterli olacaktır. Benim için böyle güzel. Evet. Tuzunu da verelim. Rengini görüyorsunuz değil mi? Artık tamam, pişmeye bırakalım. Kıymalı kuru fasulyem çok güzel pişti. Kıvamını görüyorsunuz. Biraz da dinlenince daha da böyle kıvam oturacak. Artık servise hazırlayabilirim. Kıymalı kuru fasulyem artık servise hazır. Yiyenlere ve yapanlara afiyetler olsun.